Hep Futbol kanalımızdan herkese merhabalar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Abi selamlar, iyi yayınlarımız olsun.
İnşallah diyelim abi. Ee, önümüzdeki haftaya dair, hafta içerisindeki maçlara dair görüşlerimizi aktardık bir önceki içeriğimizde. Şimdi de kadro önerimizi veriyor olacağız. Maçlarla ilgili genel itibariyle aslında detaylı, e, açıklamalı görüşlerimizi paylaştık. O nedenle şu anda kadroyu verirken daha hızlı ve net bir şekilde paylaşımları yapıyor olacağız diyelim. Ee, var mı abi aktaracağım şey başlamadan önce?
Yok abi, direkt kadrolarımıza geçebiliriz. Bu hafta biraz favorimiz fazla. Onun da altını çizelim.
Evet. O zaman sendeyiz.
Yani sınır biraz yüksek olabilir bu hafta.
Hı hı.
Kaleye Altay Bayındır'ı aldık. Fenerbahçe bu hafta kendi sahasında Ankaragücü'yle oynuyor.
Hı hı.
Yani gol yemeyeceğini düşünüyoruz Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
O yüzden e, ona şans verdik. Çünkü normalde biliyorsun böyle clean sheet, yani gol yemeyecek takımları arayıp, arayıp bulmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu hafta Fenerbahçe, biraz sonra diğer takımlardan bahsedeceğim. E, Fenerbahçe ve Galatasaray bu hafta bize o güveni veriyor diyelim. O yüzden kaleye Altay Bayındır'ı aldık.
Hı hı.
Onun yanında da tabii gene Fenerbahçe'den bir e, savunmacı aldık. Samet'i yazdık buraya. İsteyen bunun yanına e, Atilla Zalay'ı da yazabilir. Ama biz e, Samet'ten yana. Samet çünkü biraz da bütçe dostu biliyorsun Atilla'ya göre. Atilla sekiz buçuk falan olması lazım. Samet altı milyon euro.
Hı hı.
E, Adana Demirspor'dan Kevin Rodriguez'i yazdık. Adana Demirspor bu hafta kendi sahasında Kasımpaşa karşısında net favori. O yüzden Kevin Rodriguez'i zaten hücumu seviyor. Mutlaka yazılması gerekiyor diyelim.
Hı hı.
Başakşehir'den Lima'yı aldık. Başakşehir İstanbul deplasmanında. Yani Başakşehir gol yiyebilir ama Lima da hücumu seviyor. Biraz savunma zaten boyunun mantığın tabii ki gol yemeyen savunmayı bulmak önemli ama gol atanı bulmak daha önemli. Biz de buraya yürümeye çalışıyoruz. O yüzden Lucas Lima'ya şans verdik.
Hı hı.
Yoksa Ahmet Tuğba'yı falan da yazabilirdik ama Ahmet Tuğba'nın çok ileride işi olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Antalyaspor'dan Bünyamin'e şans verdik. Antalyaspor Alanyaspor'la oynuyor. Gol yeme ihtimali yüksek ama Bünyamin'in de asist yapma ihtimali yüksek. Hatta golü de bazen yakın biliyorsun Bünyamin. O yüzden Antalyaspor'dan da Bünyamin'i yazdık.
Evet, evet.
Teknik direktör zaten Montella, Adana Demirspor'un teknik direktörü. Kasımpaşa karşısında net favoriler yani.
Bünyamin'in seneye transfer ihtimali de yüksek bu arada. Artık bence bir büyük takıma transfer yapar seneye.
Niye oğlum? Ben aslında şöyle, biz bu sene bekliyordum ben Bünyamin'in transferini. Herhalde anlaşamadılar.
Tabii tabii.
Yüksek yüksek bonservis istedi galiba Antalyaspor onun için.
Ya orada da Haji Wright'la aynı kaderi paylaştı bence. Çünkü Haji Wright da gidecekti bayağı. Hani Fener'e, Galatasaray'a yazıldı.
Evet. Evet.
Biraz fazla para istendiği için kaldı. Bünyamin'de de aynı durum yaşanmıştır yani büyük ihtimalle.
Bence de.
Ee, orta sahaya geçelim abi.
Şimdi Arda'yı yazdık oraya. Bunu değiştirebiliriz. Zayt'ı yazabiliriz. İrfan Can'ı yazabiliriz.
Hı hı.
Kimin oynayacağını bilmiyoruz. Ama e, Arda'yı bu lig maçında ilk on bir oynatacağını düşünüyorum ben.
Abi
İrfan Can artık taham, tahammül hiç kalmadı yani hani Fenerbahçe tarafında.
Karagümrük maçının aslında yıldızlarından birisi baktığında. Miha Zajc'la beraber Arda maçı çeviren isim.
Ama işte ikinci yarı girdi oyuna.
Aynen.
Hani hala İrfan Can'ı oynatıyor.
Aynen.
Çok enteresan.
Hı hı.
Ben bu maçta artık İrfan Can'a şans vereceğini düşünmüyorum Jesus'un.
Hı hı.
O yüzden Arda'ya burada şans verdik. Adana Demir'den Belhanda var. Adana Demirspor da e, Kasımpaşa karşısında net favori olduğunu söylemiştik. Yani bana Adana Demir'den bir kişi yaz desem ben Belhanda'yı yazarım. O yüzden Belhanda'ya şans verdik. Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu ki Galatasaray kendi sahasında Kayseri'yle oynuyor. Geçtiğimiz haftada dinlendi.
Hı hı.
Kerem de formda. Icardi ile iyi anlaşıyorlar hakikaten.
Hı hı.
O yüzden mutlaka yazılması gerekiyor. E, şu anda ligde ilk kim yazarsın deseler belki ilk iki futbolcudan bir tanesi Redmond'tır.
Hı hı.
O da çok formda. Beşiktaş bu hafta Trabzon deplasmanında çok sert bir deplasman olabilir. Trabzonspor taraftarının kendini tak, işte, e, takımın taraftarıyla kendini affettirmesi için bak hedef maçların biri olabilir. Bunu da altını çizmek lazım.
Hı hı.
Ama Beşiktaş daha iyi görünüyor. O yüzden Redmond'a şans verdik orta sahada da.
Ben abi her ne kadar hani Trabzon deplasmanı önemli bir derbi maçı falan ama Trabzon'da o hava kalmadı. E, Ben stadın bile tam dolmayacağını düşünüyorum. Hani zaten Ramazan ayı, hani iftar falan durumları var. Stat bile tam olarak dolmayacaktır. Böyle çok havası, temposu yüksek. Daha doğrusu tempo, sahadaki tempo farklı olabilir de. Yani ambiyans olarak böyle iyi maç izletecek bir ambiyansı yaşayacağımızı zannetmiyorum ben maçta.
Bakalım göreceğiz abi.
Ben de büyük ihtimalle statta olurum diye düşünüyorum. Allah izin ederse. Ve oradan belki kısa kısa böyle videolar yine atıyor oluruz maç içerisinde.
İnşallah.
Ee, ve forvet hattımızla devam ediyoruz abi.
Kaptanı Valencia yaptık. Zaten biraz sonra yedekleri de göstereceğiz. Yedekte herkesin tahmin ettiği gibi Icardi.
Hı hı.
Ee, Valencia gol atıyor, penaltı atıyor, her şeyi yapıyor yani gol için. O yüzden kaptan olması çok normal. Birçok kişi Valencia'yı kaptan yazacaktır bu arada. Biz bu hafta biraz garantiye kaçtık. İkinci forvetimiz Vincent Aboubakar. Aboubakar da zaten çok formda. Beşiktaş'ta bu hafta iki tane attı Giresun'da biliyorsun.
Hı hı.
Beşiktaş Trabzon deplasmanında ama Aboubakar büyük maçları da seviyor. Özellikle Fenerbahçe maçlarını sever Aboubakar. Hani <laughs> bu hafta bakalım Trabzon'a karşı ne yapacak? Aboubakar'a şans verdik.
Evet. Ee, şimdi abi tüm takımı ve ardından yedekleri de yine şöyle paylaşalım.
Evet, sendeyiz abi.
Şimdi yedek kaleciden başlayalım. Bu hafta iyi yaşa abi.
Hep beraber.
Bu haftaki aslında var ya, Kerem'le Deniz'i yer değiştirebiliriz. Yedekleri full Galatasaray yapabiliriz bu hafta.
Ha, yani olabilir. <laughs>
Olabilir. Kalede Muslera var. İşte Galatasaray gol yemeyeceğini düşünüyoruz Kayseri'den.
Hı hı.
Muslera veya Altay Bayındır ikisinden biri bütçe yüksek derse, yani bütçeniz düşükse buraya Adana Demir'den Ertaç'ı alabilirsiniz arkadaşlar. Savunmada Abdülkerim durum Abdülkerim almak istedik aslında e, Bardakçı'yı Galatasaray'dan ama o da bu hafta biliyorsun cezalı olduğu için oynamıyor. Onun yerine Sacha Boey'e şans verdik.
Hı hı.
Ama burada benim ilk tercihim normalde Abdülkerim Bardakçı olurdu kesinlikle. Bunu da altını çizeyim. Sacha Boey de bu sene Galatasaray'da kalmayacak bence bu ay sene sonunda. O da mutlaka iyi bir transfer olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Orta sahada Başakşehir'den Deniz Türüç var. Deniz Türüç de bir iki üç haftalık gol orucuna girdi. Bu hafta onu kıracağını düşünüyorum İstanbulspor karşısında. Ve de son olarak e, Forvet'te Galatasaray'dan Icardi var. Icardi'ye şans verdik. Icardi e, bu hafta o, o da bir durgunluk içerisindeydi. Bu hafta o patlamayı yapar diye düşünüyorum. Hem de yedek kaptanımız oldu Icardi.
Evet abi. E, dört dört iki dizilişiyle sahada olduğumuzu söyleyelim. Hocamız da Montella. Zaten bu haftanın belki de en banko takımı Adana Demirspor olur gibi duruyor. O nedenle hoca tercihini de Montella'dan yana kullandık diyelim. E, kadro önerimiz bu şekildeydi. Sosyal lig bölümünü bu şekilde tamamlamış olduk diyelim. E, kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum abi. Biliyorsun bizim ilgilendiğimiz bir diğer e, fantazi futbol oyunu da Sorare. N F T kartlarla birlikte oynadığımız. Daha önceki e, kanalımızdaki videolara da bakabilir arkadaşlar. Sorare içeriklerimizi takip edebilirler. E, çok kısa bir hatırlatma yap- yapmak istiyorum Sorare'ye dair. E, şöyle ekranı paylaşacağım. Seni de bir saniye hemen şuraya getireyim. Hı. Abi şimdi şöyle ekranda görünüyor. Ee, bir saniye şunu da alacağım şunu. Heh. Şimdi Sorare'yi dediğim gibi ne olduğunu, nasıl oynanacağını, neler yaptığımızı, neler yapmazsanız daha iyi olacağını falan bölüm bölüm paylaştık. Neredeyse bir seneyi, bir sene oldu. Bir senedir oynuyoruz ve videolarımız var. Kanalımızdan takip edebilir bizi izleyen arkadaşlar. Ben sadece şu an için direkt böyle para getirecek olan bir özelliği yeniden hatırlatmak istiyorum. Şurada Sorare'ye katıldıktan sonra dahil olabileceğiniz bir turnuva var. Genelde turnuvalarda sıralamaya girmeniz lazım. Ee, işte ilk bine, ilk iki bine falan girmeniz gerekir. Böyle durumlar var. Ama bu Sorare'nin bu turnuvasında sıralamaya girmenizin dışında bir de puan ödülleri var. O da şöyle. Eğer siz iki yüz elli puanı geçerseniz yaptığınız takımda iki yüz elli puanı topladığınızda ve iki yüz elli puan üstüne çıktığınızda net beş dolar garanti parayı alıyorsunuz. Yani başka herhangi bir şarta gerek yok. beş dolar her hafta kazanabilirsiniz. Hatta her hafta iki turnuva haftası oluyor. iki kez beş dolar, yani on dolar kazanma şansınız var. Bu şanstan yararlanmak için Sorare'ye katılmanız lazım. Bizim davet linklerimizle beraber katılırsanız farklı avantajları da görebilirsiniz. Bizim, benim daha doğrusu bu hafta özelinde kurduğum kadro bu, bu kadro mesela. Ben Maxi Gomez'in gol atmasını bekliyorum. altmış yetmiş puan alacak. Miha Zajc gol veya asist yapabilir. Yine altmış yetmiş puan arası alır. Diğerleri de elli puan dahi alsa ben, e, iki yüz elli puan tamamlıyorum ve beş dolarımı alıyorum. beş doları şu ana kadar iki kez, e, kardeşim bir kez aldı, bir de kaçırdı. Ben nedense kaçırdım. En son mesela geçtiğimiz haftanın, e, bu iki yüz elli puanlık takımını göstereyim. En son şu takımım. E, iki yüz elli puanı kaç puanla kaçırdı? Şuradan pardon kapattım. E, yeniden şurayı bir yenileyim. Kapattığım için gitti. Dönüyor. Evet, en son geçtiğimiz hafta kurduğum iki yüz elli puanlık kadroda yine Gomez'i koymuştum. Ve diğer isimler Eric Dier, Tottenham'ın stoperi biliyorsunuz. Normalde bu takımda iki yüz elli puanı çok, çok rahat yapması gerekiyordu. Ama Trabzonspor'dan aldığım futbolcular çok düşük puanlar aldı. Eric Dier da Tottenham gol yediği için düşük puan aldı ve kazanamadım. Bu biraz şanssızlıkla alakalı. Normalde iki yüz elli puanı almak öyle çok zor bir şey değil. Siz de bu iki yüz elli puanı kazanıp beş dolar elde edebilirsiniz. Bunun için Sorare'ye katılmanızı öneririz diyeyim ve bu kadar yeter herhalde. Şöyle tamamlayabilirim bunu. Ee, bu kadardı abi hatırlatacağım şeyler. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ağzına sağlık abi.
Ağız, senin de ağzına sağlık abi. Ben teşekkür ederim. Eyvallah.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.